Değerli yol arkadaşlarımız, Cumhuriyetimizin teminatı, Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz ikinci yılını kutlamak için burada toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İlçe Başkanımız Sayın Ömer Hocaoğlu'nun günün anlam ve önemine dair konuşması, kapanış.
Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin zapt edilemeyen tek kalesi, Cumhuriyetimizin sigortası olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun yüz ikinci yılı kutlu olsun. Değerli yol arkadaşlarımız, herkes önemli idrak etsin ve herkes iyi bilsin ki Cumhuriyet Halk Partisi otel odalarında hazırlanmış iki satır dilekçenin İçişleri Bakanlığı'na sunulmasıyla kurulmuş bir parti değil. Cumhuriyet Halk Partisi Dumlupınar'da, Sakarya'da, Çanakkale'de atalarımızın kanıyla kurulmuş bir partidir. Onun içindir ki değil yargı marifetiyle, tanklarla, tüfeklerle gelseler bu kaleyi zapt edemeyecekler. Asla teslim olmayacağız. Çünkü biz Kuvayi Milliye ruhundan geliyoruz. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Biz dünya emperyalizmine teslim olmadık, hiç kimseye teslim olmayacağız. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş olsa da, memleketin bütün tersanelerine girilmiş, her bir köşesi işgal edilmiş olsa da, iktidar sahipleri gaflet, delalet ve hatta hıyanet içerisinde olsalar, hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatleri her şeyin üstünde tutsalar da, memleketimizi fakr-ı zaruret içerisinde bıraksalar, işte bu ahval ve şeraiyette dahi vazifemizin Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmak olduğunu biliyoruz. Onun için Cumhuriyetimizin canımız ve kanımız pahasına koruyacağımıza namusumuz ve şerefimiz üzerine and içiyoruz. Değerli arkadaşlarım, söylediklerimi tekrar etmenizi rica edeceğim. Biz Mustafa Kemal'in askerleri olarak
Biz Mustafa Kemal'in askerleri olarak
laik, demokratik ve hukuk devleti Türkiye Cumhuriyeti'ni
laik,
ve hukuk devleti Türkiye Cumhuriyeti'ni canımız ve kanımız pahasına koruyacağımıza,
canımız ve kanımız pahasına koruyacağımıza,
namusum ve şerefimiz üzerine and içeriz.
Namusumuz ve şerefimiz üzerine and içeriz.
Yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti.
Yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti.
Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.